Herkese merhaba. İlk videoma hoş geldiniz. Ben Büşra. Size günlük videolar çekmeye karar verdim. Bugün dışarıda biraz işim vardı. O yüzden Pendik Kaymakamlığı'na gittim. Ee, daha sonra daha buraları yeni keşfettiğim için açıkçası biraz da gezme ihtiyacı hissettim ve, e, burada Pendik Çarşı dedikleri bir yer vardı. Orada biraz gezinmeyi tercih ettim. <laughs> Burada küçük yavrumu çekiyorum. Ee, daha sonra, e, çok yorulmuştum. Ee, aslında otobüs yolculuğunu da çekecektim ama oturamadığım için çekemedim. Ee, eve zaten, e, çok yorgun düşüyorum böyle yerlere gidince. Çünkü çok alışık olmadığım bir tempo. İstanbul çok büyük bir şehir ve, ım, alışılmışın dışında şeyler hissettiriyor. Ee, eve gelince ilk önce zaten ağırlıklardan kurtulmak istiyor insan. İlk önce takılarımı çıkarıyorum. Daha sonra, e, takılarımı, ben genel olarak günlük kullandığım takıları, e, böyle pembe bir, e, şeyin içerisine koymayı tercih ediyorum. Daha sonra bugünkü giydiğim kıyafetleri güzel bir şekilde, e, tekrar yerine asıyorum. Siz açtınız mı bilmiyorum ama ben patik sezonunu çok erken açıyorum. Çünkü hiçbir şekilde ayaklarım ısınmıyor. Ee, annem de sağ olsun çeyizime <laughs> çeşit çeşit, e, patikler koymuştu. Ben de o patiklerden birazını çekmeceme koymuştum. Ama ben bu kırmızı olanı tercih ediyorum. <laughs> Bu aslında bir pijamanın takımıydı. Ee, yumuş yumuş olduğu için bunu tercih ettim. Daha sonra kendime soğuk bir kahve yaptım. Ee, ben kahveyi bildiğiniz Nescafe'den yapıyorum. Ee, aslında ikisi bir arada sütlü köpüklüyle, e, üçü bir aradayı karıştırıyorum. Üstüne sıcak su koyuyorum. Daha sonra yani her yerde bulabileceğiniz, ben A yüz bir'den almıştım. Süt köpürtücüsüyle ilk önce güzelce köpürtüyorum sıcak suyla. Ee, daha sonra, e, üstüne süt döküyorum, e, ve biraz da, e, buz ilave ediyorum. E, yani diğer makinelerden bence hiçbir farkı olmuyor. Tabii bana göre. Makine alanlara da saygım var tabii ki.
Bunu da L C Waikiki'den almıştım. Ee, ilk defa burada kullanıyorum. Gerçekten çok şıkmış. Ben dekoratif amaçlı almıştım ama gerçekten güzelmiş. Bugün aynı zamanda dışarı çıkmışken Gratis'e de uğramıştım. Aslında çoğu şey indirimdeydi ama ben yeni evli olduğum için zaten çoğu şeyim mevcut. Bu Uni Baby'nin nemlendiricili kokusuna bayılıyorum. Çok güzel bir koku. Normalde her kokuyu sıkmam. Bu da indirimdeydi bu arada. Boyutu çok büyük olmasına rağmen yetmiş dokuz doksandı. Lavanta ve vanilya kokuluydu. Bu da zaten bildiğiniz, e, pamuk. Daha sonra artık yemek yapımına geçiyorum. Ee, biz artık şöyle bir şeye karar verdik. Ee, her hafta başlangıcında, e, haftalık yemek menüsü yapıyoruz ki ne yapmamız gerektiğini düşünmeyelim. Bugün yapmam gereken şey de soslu makarnaydı. Ama öyle çok abartılı bir sos beklemeyin. Yani evde ne varsa, e, sosu diyebilirim. Yani bunun ismi evde ne varsa onun sosu aslında. E, bugün aynı zamanda dünden kalan, e, yemek vardı. E, sulu köfte. Onu da yanına koyacağım. E, böyle çok daha iyi oluyor. Çünkü, e, yoksa aklıma hiçbir şey gelmiyor yemek olarak. E, bazen çok tıkanabiliyorum yemek konusunda. Fik-, yani sürekli eşimden fikir almak da istemiyorum. O yüzden böyle haftalık menüler yaparak, e, daha rahat ettim. Bunu ilk defa bu hafta uyguluyorum ve gerçekten işe yaradığını gördüm.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love.
Biberlerimi böyle kavurduktan sonra, e, ben önceden domates doğrayıp koyuyordum. Kayınvalidem domates sosu yapıyor. E, burada ilk defa onu deniyorum ve gerçekten çok lezzetli. Normalde menemenlik olarak geçiyor ama ben böyle yemeklerde de kullanmayı tercih ettim. Çok lezzetliymiş.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy.
Yemek yaptıktan sonra en sevmediğim şeylerden birisi mutfağımın batıyor olması. Yani, e, tezgahım çok büyük ama, e, sanki tezgahın en sonuna kadar bir şeyler batıyormuş gibi hissediyorum. E, o yüzden mutfağı hemen temizlemek istiyorum. Bence bu yeni evlerin laneti. Ben hemen yemek biter bitmez temizliğe başlıyorum. Bilmiyorum bu ne kadar doğru ama ben direkt bu yöntemi kullanıyorum. Her yeri temizliyorum. Hatta, e, bazen yeri bile tekrardan böyle silip süpürüyorum. Bu artık, e, bende bir alışkanlık gibi bir şey oldu. Ya da, e, yeni evli olduğum için hiçbir şeyin dağılmasını ve kirlenmesini istemiyorum. Sanki böyle ilk aldığım haliyle kalsınlar istiyorum.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love.
Artık mutfağım mis gibi kokuyor. Burada tabii artık biraz yemek kokusundan çok, e, yağ çöz ve domestos kokusuyla birleşimli bir şey oluyor. Ama ben bu kokuyu çok seviyorum. Yani benim mutfağım her zaman temizlik kokusunu istiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.